Merhaba değerli takipçilerimiz. Ee, şimdiki görselde e, iki tane bir pozisyon var. Genelde bunlar karıştırılıyor. Ee, koma pozisyonunu size anlatmak istiyorum. Hangisi koma pozisyonu diye düşünecek olursak bir tanesi sırt üstü yatmış, ayakları yaklaşık otuz elli santim havaya kaldırılmış. Bir tanesi de bakın e, yarım yatış pozisyonunda kol e, hemen baş çenenin altında kol uzanmış, sağ e, diğer kol. Önce koma pozisyonu aklınıza geldi, hemen karıştırmamak için en basiti e, şöyle yola çıkın. Basit bunu öğrenmek. E, bir insanın e, istiğfar etmiş etme durumunda olduğunu düşünün. Mesela ağzı dolu, ağzı dolu bu arkadaşımızın. E, bu ağzı kusmak üzereyken ne yapar bu pozisyonda? Boğulur. E, dolayısıyla bu pozisyon kes-, bir numara kesinlikle koma pozisyonu olamaz. İki numaralı görselde ağzı dolu bir kişi istiğfar rahat edebilsin diye bakın kafası sola doğru yatırılmış. Rahat istiğfar etsin diye böyle bir pozisyon verilmiş. Bu işte iki numara koma pozisyonu. Aklınıza bu gelsin. Ee, unutmamak için en basit yöntem bu ya da karıştırmamak için. Teşekkürler.